İnsan vücudunun %65'i sudan oluşur. Eğer susuzluğumuzu günde ortalama 2 litre civarında su içmekle gideremezsek, susuzluğun yarattığı sıkıntıları peyderpey ve kademeli olarak artarak yaşarız. Dehidrasyon dediğimiz susuzluk ilk defa metabolizmayı bozar, elektrolit dengesini bozar, pH dengesini bozar. Bütün bunların da ilintili olduğu organımız böbrek olduğu için böbrek sağlığını bozar. Tekirdağ Bağcılık Enstitüsü'ndeyiz. Tarih 20 Temmuz. Tabii ki mevsim olarak en sıcak günlerinden bir tanesi. Buradaki hedef özellikle su konusuna, suyun çok büyük bir ihtiyaç olduğuna, yaklaşık vücudumuzun %65'inin sudan oluştuğuna, burada birkaç kiloluk kayıplar bile çok ciddi rahatsızlıklara, hastalıklara yol açabileceğini. Dolayısıyla burada özellikle çalışan kadın tarım işçilerinin su içmeyi unutmamalarını belirtmek için geldik. Ve birazdan yapacağımız medya ilişkilerinde, medya çalışmalarında bunu birkaç kere vurgulayacağız. Susuz kalmak demek böbrek hastalığı başta olmak üzere böbrek taşlarının oluşmasını önlemek ve de mümkün olduğu kadar işte sinir sisteminin gerilmesine, elektrolit dengesinin bozulmasına, pH dengesinin bozulmasına, yani böbreğin fonksiyonlarının azalmasına ve de negatif etkilenmesine sebep olan bir sistem. Onun için buraya geldik ve elimizden geldiği kadar suyun önemine değinmeye çalışacağız.
20. Bugün biraz şanslıyız. Bulut da var. Ama sıcaklık 30 derece civarında. Burada Tekirdağ Bağcılık Enstitüsü'ndeyiz. Onların güzel deneme üretimi yaptığı, muhtelif araştırmalar yaptığı Tekirdağ'ımızın güzel bir bölgesindeyiz. Burada hedef su içme alışkanlığını devamlı vurgulamak. Susuz kalmanın yarattığı çok büyük negatif etkenler var. En fazla etkilenen organ da böbrek ve böbrek sağlığı. Onun için su içmeyi devamlı bir alışkanlık hale getireceğiz. Sıcak ortamda mutlaka yanımızda su içmek için imkan yaratacağız. Elimizin altında su olduğu zaman, onu gördüğümüz zaman devamlı su içmeyi hatırlayacağız. Su içme başta elektrolit dengesi, asit baz dengesi, pH dengesi olmak üzere çok şeyi sağlıyor ama bunu sağlayan organ böbrek. Dolayısıyla burada su içmenin ne kadar önemli olduğunu tekrar vurgulamak istedim. Maşallah. Evet. Şimdi 5 litreyken geldin.
Geldim.
Şimdi bak burada ne yazıyor bir okur musun?
Böbrek sağlığı için güne bir bardak suyla başlayın. Aynısını yapıyorum.